Parasını ver, makaleni al. Doçentlik belgesi almak isteyenler internet üzerinden anlaştıkları kişilere yaptırıyor bunu. Yasa dışı elbette ve gerçekten akademik kariyeri için yıllarca dirsek çürütenlere çok büyük bir haksızlık ve saygısızlık. Arkadaşlarımız bugün bu kirli tezgahın peşine düştü ve müşteri kılığında para karşılığı doçentlik makalesi yazanlardan birine ulaştı. İşte o utandıran pazarlık.
Profesyonel anlamda bizden ne isteniyorsa ona uygun şekilde etik çerçevede elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Makale yazım hizmetlerimiz devam ediyor.
Parasını ver, makaleni al. Kolay yoldan doçentlik unvanına kavuşmak sahtekarlar sayesinde ne yazık ki bu kadar kolay. Üstelik kariyeri için gerçekten yıllarca alın teri dökenler varken.
Biz nöroloji bölümündeyiz. Bir makale yazdırma durumumuz vardı.
Makale yazım hizmetlerimiz devam ediyor.
Son dönemde internette sıra dışı ilanlara rastlamak mümkün. İşte onlardan biri de doçentlik için bir başkasının yerine makale yazmak ve yazdırmak.
Benim ne yapmam gerekiyor, ne göndermem gerekiyor? Yani
Çalışmanızın konusunu, amacını, metodolojisini ve verilerini göndermeniz lazım.
İşte o kirli tezgahı kuran firmalardan biri.
Branşınız nedir sizin?
diş hekimliği.
Makale yazım hususu veya mentörlükle ilgili olarak diş hekimliği özelinde maalesef herhangi bir hizmetimiz bulunmuyor.
Süreç nasıl işliyor?
Teslim tarihi yazılıyor. Maili biz peşin alıyoruz, çalışma öncesi alıyoruz.
Bu diş hekimliği açısından yönlendirebileceğiniz birisi var mıdır peki bana?
Maalesef, maalesef. Piyasa çok kirli, o yüzden sizi yönlendiremiyorum.
Bu da doçentlik makalesinin fiyat tarifesi. Bazı sitelerde sekiz yüz dolardan altı bin dolara kadar çıkıyor.
Ortalama bir fiyat yok. Minimum başlangıç fiyatları var. O da kırk bin T L'den başlıyor.
Çok kolay aslında ulaşması ve ulaştıktan sonra da hemen pazarlığa oturabiliyoruz. Aslında masayı kırk bin liradan açtılar pazarlığı ve kırk bin liranın ardında ucu açık ve makalenin boyutuna göre de fiyat daha da artabiliyor. Doçentlik için hani kullanma niyetim var da hani herhangi bir sıkıntı yaşanır mı?
Yani şöyle makalenizi yazma konusunda destek alıyorsunuz. Bu gayet normal bir şey.
Çıkan haberleri örnek gösterip kendini aklamaya çalışan pişkinler de var.
Bazen asparagas haberler falan çıkartılabiliyor. Yapacak bir şey yok zaten. O her sene çıkarılıyor bir şekilde. Yasal olarak bir sıkıntı olsaydı klinik araştırma şirketlerinin tamamını kapatılması gerekir.